Oscarlı oyuncu Kevin Spacey, 62, hakkında çıkan taciz iddialarının ardından 4 yıl sonra setlere döndü. Kovulduktan sonra bir ilk MTV'de yer alan habere göre, 2017'de House of Cards dizisinden kovulduktan sonra bir projede yer almayan oyuncu, yeni filmi Peter Five çekimlerinde görüntülendi. Spacey 3 ay önce de İtalyan L'Uomo che disegnò Dio filminde rol almayı kabul etmişti. Usta oyuncunun hakkında açılan taciz davaları henüz sürerken yeniden sinemaya dönebilmesi tepkilere yol açmıştı. Spacey hakkındaki tüm iddiaları reddediyor. Kaynak bağlantısı, T24 Adblog Test.